Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Bence Türkiye'de karavan furyasını, yani üç yüz iki karavan furyasını başlatan bir otobüsle beraberiz. Esra'nın otobüsü Zoe Bus Life. Muhtemelen bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şimdi aracın dışını kısaca bir turlayalım. Sonra içerisine geçeriz. İzmir'e geldik. Gelmişken de bir çekmek istedik. Aracı sağ olsun Esra da kırmadı. Şimdi tabii ki üstte klasik olmazsa olmaz tentelerimizi görüyoruz. Direktmen içerisine geçeceğiz. Dışını da kısaca bir gösterelim sizlere ama. Tabii ki üstündeki renk ve şu kuşak, mavi kuşak orijinal modeline göre yapılmış. Onu da belirtmiş olalım. Yani aracın arkası da bu şekilde. Yani gelin bakalım içerisine geçelim. Mesela Esra neden sosyal medyayı bıraktı, neden üç yüz ikiyi satıyor, hep beraber bir onunla konuşalım. Evet, şimdi içerisine geçiyoruz. Otobüsün içine girdik. Direkt kaptan koltuğu burada. Arkada da Esra var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. İzmir'e kadar gelmişken seninle de tanışmış olduk.
Evet, senin sayfanı da uzun süredir takip ediyordum. Görmek çok güzel oldu, iyi geldi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Senin aracını da ben takip ediyordum başından beri.
Aa,
Sonra işte sosyal medyayı bıraktım falan ama acaba araba yarım kaldı mı falan diye merak ediyordum ama bayağı <laughs> bitirmişsin yani.
sence? <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Tebrik ederim. Şimdi istersen önce aracı anlatalım. Sonra mesela neden bıraktım vesaire gibi <laughs> kısaca bir arkadaşlara anlatırız.
Tamam. Yani birçok kişi biliyordur ama ben yine de sıfırdan anlatayım. Aracı iki bin yirminin başında Samsun'dan aldım. yetmiş altı model üç yüz iki, on bir metre, kırk üç kişilik yolcu kapasitesi vardı. Ve benim haberim yoktu ama komple çürükmüş.
Evet.
<laughs> Biraz hayallerim suya düştü başta. Sonra iş farklı bir yere gitti. Otobüsü iki bin yirmi model haline getirdik biz.
Hı hı.
Ee, dışındaki bütün saçlar, bütün camlar, fitilleri, e, değişti, sıfır oldu.
Hı hı.
Sonra içerisinde komple yaşanılabilir bir ev haline getirdik. Aslında bence iki artı bir gibi <laughs> bir havası var yani.
Gayet geniş, gayet güzel.
Evet, elektrik sistemi çok iyi.
Hı hı.
Normalde bir hatta, e, uzun bir süre, e, evden uzaklaştığında ihtiyacın ne varsa her gün çamaşır, bulaşık makinesini çalıştırıp normal zaten küçük şeyleri saymıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buzdolabı, şarj gibi şeyleri, ışıkları.
Hı hı.
E, bayağı tam teşekküllü kullanabiliyorsun.
Güneş paneli var zaten işte.
Güneş panellerimiz var.
Hı hı.
Yukarıda beş tane dört yüzlük güneş paneli var.
Hı hı.
dört tane iki yüzlük akü, Victron marka şarjör, M P P T, üç binlik invertör.
Hı hı.
E, bayağı güzel bir sistemimiz var. Elektrikle alakalı sıkıntı yok yani.
Eline koluna sağlık. Her yerde senin izlerin var araçta zaten.
Teşekkürler. Bir de klima var. Bir de klima var. O da çok önemli bir etken karavanda.
Aa, aynen. Güzel soğutuyor mu peki?
Soğutuyor.
Bir tane olmasına rağmen.
Ama komple değil. Bunu kapattığımda arka tarafı çok iyi soğutuyor.
Hı hı.
Burası açık olduğunda komplesine yetmiyor ama yatarken önemli.
Hı hı.
Orayı gayet e, buz gibi kullanabiliyorsun.
İdeal diyorsun yani.
Evet.
Şimdi senin için yetiyor.
Evet.
Peki aracını anlatalım mı?
Kesinlikle.
Neler var neler yok mesela araçta şu anda bulunduğun yer mutfak.
Tabii ki. E, şu an mutfaktayız.
Hı hı.
Salon bölümümüz burası.
Evet.
<laughs> Normalde karşılıklı dört kişinin, beş kişinin oturabileceği bir koltuk sistemi var.
Hı hı.
Bunların her yanını çok efektif kullandık. Senin durduğun kolunun altında mesela ayakkabılık var.
Hı hı. Evet.
Ee, burada, bu tarafta kitaplık var. Bu tarafta da böyle kapaklı bunlar saklama alanı var.
Hı hı.
Normalde otururken de üstlerine içeceğini, yiyeceğini koymak için rahat.
Hı hı.
Sonra bunu kaldırıp bunun üstündeki şuradaki e, paneli bu tarafa geçirdiğimde bu süngerlerle birlikte iki kişilik yatak oluyor.
Hı.
Burada da mutfak bölümü var.
Hı hı.
Aslında böyle U gibi bir model.
Evet.
Ee, şuradaki yemek masası bölümünü portatif yaptık. Böyle burada bir ray sistemi var.
Hı hı. Evet.
Böyle itiyorsun. Buradaki tabureleri yan tarafa alıyorum.
Hı hı.
Ve şöyle karşılıklı dört kişi, beş kişi rahat oturabiliyor oluyor.
Evet. Hı hı.
Bunun altında da yine bir kapak var. Burayı da kiler gibi, ambar gibi kullanabiliyorum şu tarafı.
Hı hı.
Ee, işim olduğunda bir yemek hazırlarken de bunu böyle çekiyorum. Mutfağın L kısmı gibi kullanılabiliyor. Çok kullanışlı.
Hı hı.
E, mutfakta büyük, bohçe güzel bir e, evye seçtik.
Evet.
Altında e, su filtre sistemi var.
Hı hı.
Buradan direkt arıtılmış suyunu alıyorsun. Damacana derdi de olmuyor.
Hı hı.
Buraya sıcak su geliyor.
Evet.
E, suyla alakalı da e, beş yüz litre temiz su kapasitemiz var. beş yüz elli beş litre. Buralarda da çekmecelerimiz var.
Evet.
Tencere tavalarımız var. Burada da böyle bir kiler sistemi var. Bir süredir e, kullanmadığım için e, çok temiz olmayabilir.
Hı hı. Evet.
<laughs> Buralarda da böyle güzel saklama alanları var.
Hı hı.
Yukarılarda da var ama çok fazla içeriği kapatmak istemedim. Böyle evin ferah halini böyle dolap dolap e, basmasın istedim.
Hı hı. Evet.
Burayı kapattığımızda yatak odasında yatan e, misafirlerin, burada yatan e, kişilerin birbirine rahatsız olmaması için kapı çok iyi oluyor.
Hı hı.
Hem de sıcaklığı korumak için de. E, burada büyük retro buzdolabı var. Ninkasi bizim için bunu e, kişiselleştirdi. Renk olarak otobüsün renklerinde e, birazcık daha retro bir yapısı var ve elektrik e, tasarrufu çok iyi.
Hı hı. Hı hı.
E, normal ev tipi bir ocak kullanmak istedim. Karavan tipi birazcık daha dar yakın oluyor.
Evet.
Tam ev gibi olsun istedik. E, Thetford'un burada e, gazlı bir fırını var.
Hı hı.
Dört tepsili diye geçiyor bunlar. E, normalde burada bir bulaşık makinesi vardı. Evdeki <laughs> bozulunca onu eve götürdüm.
Evet.
Şu an burada yok ama normal ev tipi büyük kocaman bir bulaşık makinesi var.
Kapımızı açtıktan sonra burada, e, banyo, e, burada su ısıtıcı, e, var.
Hı hı. Hı hı.
E, buraya, banyoya, tuvalete ve mutfağa sıcak su gönderiyor. Tuvaletimiz var.
Hı hı.
Şöyle.
Hmm, burası da geniş ama güzel olmuş.
Evet, ayrı ayrı olması güzel. Her şey sıkışık değil. üç yüz iki farkı.
Hı hı. Evet.
<laughs> Ee, yine ev tipi bir çamaşır makinemiz var. Bunlar A plus plus olduğunda, e, elektrik sistemiyle alakalı bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şu an içi boş olan normal kıyafet dolaplarımız var.
Hı hı. Evet.
Ee, burada da piyano ile ilgili bir sistem yaptık. Buraya klavyeni, e, buraya da bilgisayarını koyup içeride fazladan taburelerimiz var.
Hı hı.
Buraya koyduğunda ister uzaktan çalışan ol, ister piyano çalmak iste.
Hı hı.
Böyle çok tatlı bir alan oldu.
Evet.
Yine fazla fazla buralarda, e, saklama alanları mevcut.
Hı hı.
Hem burada hem içeride iki tane dizel ısıtıcı kullandık. beş binlik. E, rahat rahat sıcacık oluyor gerçekten.
Hı hı.
Burada da büyük büyük, e, gardıroplarımız var.
Hı hı.
İçi, içi boş, aşağıda da çok güzel, e, çekmeceleri var.
Hı hı.
Büyük ve geniş. Gerçekten, e, evdeki de bu kadar yani.
Evet.
İki kişilik yatağımız var.
Hı hı.
<laughs> Yine evdekini getirdim ve, e, düz büyük bayağı large güzel bir, e, yatak oldu.
Evet.
Yani normal bir karavana göre çok rahat.
Aynen.
Buradan da, e, karavanın terasına çıkabiliyorsunuz. Ben böyle kendimi çekerek <laughs> çıkıyorum.
Hı hı. <laughs> Bir merdiven yok.
E, evet, merdiven kullanmadık.
Hı hı.
E, gençliğimize güvenerek.
Evet.
Ama dışarıdan da bir <laughs> merdiven, teleskopik merdiven kullanılabilir tabii istenirse.
Doğru. Ama hı hı.
Bunun altı da, e, şanzımana ulaşabilmek için aslında, e, açılabiliyor.
Hı hı.
E, bir tane kutu var, onu çıkarıp, e, direkt kullanabiliyorsun.
Anladım.
Yani şey, ulaşabiliyorsun. Çok, e, onu da düşünerek yaptık.
Hı hı.
Bunun altında yine kullanmadığın yorganını, e, fazla kıyafetlerini, kışlıklarını koyabiliyorsun. Burası da rahat.
Yani her şeyi düşünerek yapılmış bir ev, ev edasında bir karavan diyebiliriz.
Evet. Aynen. <laughs>
Şimdi çok severek yaptın. Mesela artık sosyal medyada bıraktın ki çok iyi gidiyordu bence. Hani izlenme olsun, her şey.
Evet.
Ya bütün rakamlar çok iyi gidiyordu. Bir anda bıraktın. Peki ya belki söylemişsin ama ben de sorayım mesela neden bıraktın? Şöyle bir üstünden kısaca hemen <laughs> bahsedebiliriz istersen.
Tabii. Ee, hiç düşünmeden hareket eden birisiyim.
Hı hı.
Ee, bir tren geçiyorsa hep atlıyorum ve gidiyorum varacağım yere. Ee, bu otobüsü de çok düşünerek yapmadım. Kazanç için yapmadım.
Hı hı.
Ee, o an gerçekten çok büyük bir heyecanla, zaten izlerseniz, e, YouTube'daki videoları, e, heyecanımı görebilirsiniz.
Hı.
O kadar hani konuşmaya bile çok çekindiğim, e, Çok e, farklı bir zamandı benim için.
Evet. Hı hı.
O an e, çok güzel bir vakit geçirdik. E, bana büyük tecrübe kattı. İlk araç kullanmayı bu otobüste öğrendim.
Hı hı.
E, çok hani adrenalin dolu <laughs> zamanlardı benim için.
Evet.
Ama sonrasında e, bebek e, muhabbeti oldu.
Hı hı.
O da plansızdı.
Evet.
E, bebeğim olduktan sonra e, aynı yıl içerisinde bir de e, sahip olduğum kahve dükkanının e, binasının kentsel dönüşüme girme süreci başladı.
Hı hı. Hı hı.
O, o, o başladı, bebek oldu. Karavanla vakit geçirip düzgün içe- içerik üretme imkanı olmadığı için ben YouTube'u bırakmak zorunda kaldım.
Maalesef.
Dükkan yıkıldıktan sonra da e, yeni bir yer açmak için e, zaman biraz tabii e, para gerektiren bir zaman.
Evet.
O yüzden e, satma kararı bu yüzden aldım.
Anladım. Hayırlısı olsun diyelim. Yani zaten gönlünce olmuş.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Yani çok güzel bir renkli birkaç yıl geçti hayatımdan otobüsle.
Evet.
Otobüssüz olmak nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Şu an elim ayağım gibi o kadar e, mutlu ediyor ki beni.
Hı hı.
Ama yeniden yapabiliriz.
Aynen öyle.
E, hepsi bir tecrübe.
Tabii ki şartlar el verdiğinde yeniden daha iyisini yapabilirsin diye düşünüyorum.
Sağlık olsun her zaman. Evet.
Var mıdır söylemek istediğin son bir şey, ondan sonra videomuzu bitirelim.
Teşekkür ederim. E, sayfanı çok beğenerek takip ediyordum.
Ben teşekkür ederim.
Burada neredeyiz bu arada?
<laughs> İzmir'deyiz ve Sekizler'deyiz.
<laughs> Ö- Özikizler'deyiz. E, burada denk gelmek çok e, güzel oldu.
Evet.
E, yer ayırdığın için bana da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar sizler de tabii ki yorumunuzu unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.